Herkese merhaba arkadaşlar. Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Denize yürüme mesafesinde 250 metrekare arsa içerisinde 4+1 geniş, müstakil, havuzlu bir villa tanıtmaya geldim. Burası bizim kendi inşaatımız arkadaşlar. Altyapı sorunu yok. Kanalizasyon, internet, elektrik her şeyle tamamlanmış mükemmel konumda, deniz yürüme mesafesinde güzel. %90'ı bitti inşaat aşamasının. %10'luk bir kısım kaldı. O da büyük ihtimal 20-25 gün içerisinde tamamlanacak. 4 milyon 800 bin TL'ye sahip olabileceğiniz gerçekten güzel bir villa. Kısa bir tanıtım videosu, ardından beraber ev gezeceğiz. Denize yürüme mesafesinde güzel bir villa sahibi olabilirsiniz dedik. Burası araç girişimiz ve yaya girişimiz. Tabii ki buralar temizlenecek, yeşil alanlar oluşturulacak, kapılar takılacak, duvarların üstüne korkuluklar yapılacak. Hemen şu yolu bir gösterir misin? Orası Yeşilkent'e giden yol arkadaşlar. Konum çok iyi. Denize yürüme mesafesinde Altınkum sahiline yürüyerek gidip gelebileceksiniz. Gayet güzel. Hemen bir basamak çıkarak da geniş bir bahçe terasına ulaşıyorsunuz. Salondan çıkabileceğiniz, istenirse veranda yaptırılabilecek, istenirse de kış bahçesi haline getirilebilecek güzel bir yer. Buranın üstü kapanacak. Bunu söyleyelim bu arada. Çok güzel bir havuzumuz var. Havuzun etrafı da tamamen seramikten oluşuyor. 250 metrekare arsa içerisinde her şeyi yerleştirmeye çalıştığımız için arkadaşlar havuz bu kısma geldi. Tabii ki havuzun üstündeki duvar yükselecek. Orası çimçitle tamamen kapatılacak. Daha izole bir ev haline gelecek. Yoldan zaten yukarıdayız. Denize de yürüme mesafesinde. Denize yürüyerek gidip gelebileceğiniz bir mesafedeyiz. Otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı. Birazdan havuza da detaylı bakacağız. Çok güzel bir girişimiz var. Otomatik panjurlu olduğunu söylemiştim. Alt katlarda taş kaplama kullanıldı. Üst taraflarda da henüz bazı yerlerde boya eksikleri var. Onlar da yapılacak ama hiç burayı tanıtmamıştık daha önce. Bir farklılık olsun, kendi yerimizi bu sefer tanıtalım istedik. Akbük'te de bir yer vardı bildiğiniz gibi. Orası satıldı arkadaşlar. Burası kaldı. Gayet güzel bir yer. Buranın en büyük özelliği altyapı sorununun olmayışı. Kanalizasyon altyapısı, elektrik, su, internet her şeyle tamamlanmış bir mahalle. Aslında Didim'in tek mahallesi de denilebilir. Bazı yerlerinde sadece kanalizasyon altyapısı var. Çoğu yerde yok. Burada tamamlanmış bir yer. Gayet güzel bir villa sahibi olacaksınız. Burası tamamen temizlenecek, yeşillendirilecek. Mahalle çok temiz bu arada. Genelde gurbetçi ailelerin oturduğu bir mahalle arkadaşlar burası. Genel olarak yurt dışı ağırlıklı.
Burada da güzel bir yeşil alan olacak. Arka tarafımız da yeşil alan haline getirilecek. Tamamen müstakil. Genelde buralarda çoğu bitişik nizamdır şu şekilde ama bazıları da böyle sadece bu ada bazında sadece burada müstakil villalar var. Tabii ki bunlar da arsa paylarının yüksekliği, artı olmayışı, artı denize yürüme mesafesinde oluşuyla birlikte tabii ki fiyatlar da yukarıda oluyor. Şunu baz alarak izleyin bu villayı. Hisar Mahallesi'nde bitişik nizam bir villaya istenilen şu andaki rakam 4 milyon civarında. Müstakil villalara Efeler Mahallesi'nde hiçbir şey görmüyor. Deniz manzarası yok. Denize yürüme mesafesinde değil. İstenilen en düşük rakam 4,5 milyondan 7-8 milyona kadar çıkıyor. Ama ben size Didim'in en iyi mahallesinde, Didim'in en çok değer kazanan mahallesinde bir villa sunuyorum. 4 milyon 800 bin TL pazarlığımız mevcut. Tabii ki yapılacaklar da var. Şimdi burada bir depomuz var. Bahçede depo her zaman isteniliyor. Burası kendi inşaatımız dedik. Bahçede her zaman depo isteniliyordu. Biz de böyle bir depo yaptık. Hem bahçe eşyalarınızı hem de ısı pompasını buraya yerleştirebilirsiniz. Su saati buraya gelecek. Her şey de tamamlanacak arkadaşlar. Tertemiz bir depo haline getirildi burası. Ve giriş kısmı zaten yükseltilmişti. Bunu söylemiştim. Şimdi girdiğimizde güzel bir antremiz var. Her zaman söyleniliyor. Biz antre görmek istiyoruz. Salona girmek istemiyoruz. Bu evde de direkt salona girmiyorsunuz arkadaşlar. Böyle salondan ayrıca mutfağa geçiş var. Birazdan oraya bakacağız. Çok geniş bir salonumuz var. Dev gibi bir salonumuz var. 60'a 120 seramik. Tavan yüksekliği çok iyi. Hemen ölçümlerini yapıyorum. Muhteşem bir villa sahibi olacaksınız dedik. Burası toplamda 35 metrekarelik dev gibi bir salon. Şöyle köşeye geçersen hem salonu hem mutfağı her yeri göstermiş olacağız. 35 metrekarelik çok geniş bir oturma alanına sahip. Tavan yüksekliği çok güzel. Klima tesisatımız hazır. Mutfak kısmı orada. Birazdan bakacağız oraya. Sinekliklerimiz de yapılı bu arada. Siz bizden daha çok video izliyorsunuz. Siz bizden daha çok ilanları takip ediyorsunuz. Hisar Mahallesi'nde böyle gerçekten oturulmayacak konumda tanıtılan villalar, yüklenilen ilanlara istenilen fiyatlar 4-4,5 milyon. Bir de taksit seçeneği sunuyorlarmış. Çok da <laughs> avantajlı oluyormuş. Yani inanın arkadaşlar, şimdi çok farklı yerlerde farklı fiyatlar görüyorsunuz. Bence bir bölgenin bir fiyatı olması gerekiyor.
Buranın bir metrekare fiyatı olması gerekiyor ama böyle bir fiyat bazında yok. Şimdi düşünün. Biz burada 4 milyon 800 bin lira istiyoruz. Hemen bizim bir alt sokağımızda bitişik nizam villaya 5 milyon 500 bin TL isteniyor. Düşünün yani. Biz de aynı malzemeyi kullanıyoruz. Biz de aynı demir aldık. Biz de aynı betonu kullanıyoruz. Biz de arsaya aynı parayı verdik. Hatta daha fazla verdik. Bizimki müstakil. Ama yine de istenilen rakamlar o kadar yüksek ki ben bile anlam veremiyorum. Şimdi maliyet tablosu diyorlar, çıkartalım. Biz de yaptık burayı. Biz de geçen sene başladık. Biz de bu sene bitirdik. O zaman bizim o fiyat artışına göre buraya 6,5 milyon istememiz gerekiyor. Ya da 6 milyon istememiz gerekiyor. Böyle bir fiyat artışı olabilir mi? Olamaz. Hak eden değeri istememiz gerekiyor ki hak ettiği fiyata satılsın. Bakın 5 milyon demiyorum. 4 milyon 800 bin TL pazarlığımız var. Güzel bir pazarlık da yaparım ben bu arada. Diğerleri gibi değil yani. Güzel bir pazarlık yaparım. Gerçekten yaparım. Sonuçta insanlar burada ev sahibi olsun. Biz de dost kazanmış olalım. Yüz yüze bakacağız. Herkes birbiriyle burada tanıyor. Çünkü küçük bir yer burası arkadaşlar. Bizim ofisimiz Altınkum'da. Altınkum'a indiğinizde illaki bizim ofisimize uğramanızı isteriz. Bu da bizim için ticaretten önce geliyor. Bu yüzden kıyaslarken, izlerken bunları göz önünde bulundurarak izleyin. Gerçekten çok afaki rakamlar var. Burada güzel bir kapı var ama kapı istenirse koyulabilir, istenirse bu şekilde de durulabilir. Güzel bir mutfağımız var. Çok geniş bir mutfaktan bahsediyorum. Dev gibi. İstediğiniz eşyayı rahatlıkla sığdırabiliyorsunuz. Dolaplar takılacak, tezgah gelecek. Burada bir tane camımız var dışarıdan hava alması için ve gün ışığı alması için çok da ideal. Ve sadece mutfaktan çıkabileceğimiz bir alanımız var, biliyor musunuz burada? Diğerlerinden farklı olarak sadece mutfak alanından çıkabiliyorsunuz. Biraz sert açılıyor. Bunlar açıldıkça, kullanıldıkça daha da düzgünleşecek. Şimdi burada yeşil bir alanımız var. Burada yeşil bir alanımız var. Sadece mutfaktan çıkabiliyorsunuz dediğim olay bu. Havuz ön tarafla arka tarafın arasını kesmiş oluyor. Tabii ki duvar yükselecek. Bu boyda yükselecek. Daha izole bir hale gelecek burası. Ve burayı da kapatacağız. Üst tarafını pergole yapacağız. Tertemiz böyle salondan, mutfaktan çıkabileceğiniz bir yemek alanı haline getirilecek. Şimdi odalara bakalım. Böyle hızlıca geçeceğiz. Odalarda eksikler var. Bu yüzden çok da ince ince bakamıyoruz arkadaşlar. Her tarafı tek tek gezeceğiz. Burası vestiyer alanı bu arada. Vestiyer her zaman isteniliyor. Burası vestiyer alanı. Burada sadece lavabo ve klozet olacak. Banyo yok. Bu da daha kullanışlı hale getirdi. Gelen misafir hem elini yıkayabilecek hem orada oturan misafir tuvaleti görmeyecek. Bir şekilde bura kullanacak, buraya geçecek. Vestiyer alanı da burası. Merdivenler çok geniş. Merdivenler geniş. Orta katta.
2 adet ebeveyn banyolu odamız, bir adet de çamaşır odamız var. Burada orta katta genel kullanım banyo lavabomuz yok. Şöyle alayım seni bir. Merdiven boşluğu çok güzel. L şeklinde bir koridorumuz var. 60'a 120 seramiğimiz var. Odalarınki henüz gelmedi. İlk odamız da sol tarafta. Burası toplamda 15 metrekarelik güzel bir oda arkadaşlar. 15 metrekarelik güzel bir oda. Klima tesisatı orada. Yatak başlığı böyle gelecek. Artı dolabımız rahatlıkla sığacak. Lake kapılar. Gördüğünüz gibi burada ebeveyn banyomuz var. Burayı da gösterelim. Çok geniş bir ebeveyn banyosu. Değil mi? Harika. Çok geniş. Dev gibi hatta. Şimdi biz her zaman diyoruz ya, seramikleri böyle dikine yapalım daha geniş gösteriyor. Biz burada bunu denedik. Çok da güzel oldu. Araya bir geçiş çıtasıyla birlikte harika bir yer haline gelmiş oldu. Eksikler var tabii ki. Biz böyle metrekareyi göstermek adına bir tanıtım yapıyoruz. Şimdi burada da çaprazında çamaşır odamız var. Buraya bir çamaşır makinesi artı üstüne dolap yerleştirilecek ve burada da penceremiz var. Havalandırmak için çok ideal. Bazı evlerde çamaşır odalarına havalandırma koymuyorlar. Makineniz maksimum 1,5 yıl içerisinde çöp haline geliyor. Ebeveyn banyolu ana yatak odamız. Gerçekten burası çok geniş bir yatak odası. Burayı tekrar alacağız. Bir daha ölçeceğim çünkü yanlış ölçtüm galiba. 58 metrekare çıktı. Büyük ihtimal merdiven boşluğunu aldı. Toplamda 30 metrekare. 30 metrekarelik dev gibi bir kullanım alanı var arkadaşlar burada. 30 metrekareden bahsediyorum. Ebeveyn banyosu burada. Yatak başlığını böyle koyduk diyelim. Oraya iki tane berjer. Pencere var ya orada, harika olur. İki tane berjer. Giyinme odası, giyinme kabini ya da yatağı oraya koyacağız. Giyinme alanı burada olacak. Harika olacak. Çok güzel olacak. Burada da ebeveyn banyomuz var. Şimdi 60'a 120 seramik her zaman kullanılıyordu. Biz 30'a 120 kullandık. Çok daha şekilli durdu. Çok daha güzel durdu değil mi? Bir de alt zeminde biraz daha antrasit renklerde, koyu renklerde kullanıldı ki temizliği kolay olsun. Üst taraflarda da açık renkte kullanıldı. Sular kireçli. Bu kireçli su zarar veriyor, leke yapıyor, temizlenmiyor diye bu şekilde bir yolu izlendi. Bir de balkonumuz var.
Konum harika. Hemen Yeşilkent yolu burası. Yeşilkent bildiğiniz gibi en iyi yerlerden bir tanesi. Biz Altınkum Mahallesi'ndeyiz bu arada. Drone görüntülerini de izlediniz. Sadece hemen şuradan bir sokak yapıyoruz. Sonrasında 300-400 metrelik bir yürüme mesafesiyle Altınkum sahiline ulaşıyorsunuz. Altınkum sahilinden bahsediyorum. Başka yerlerden değil. Çok güzel bir koridorumuz var. Sıra geldi yukarıya. Tabii ki bittiğinde satılmazsa, bana göre büyük ihtimal satılacak. Tekrar bir çekim yapacağım. Burada da güzel bir küçük bir antre oluşturulmuş. Bir tane genel kullanım banyo lavabo, iki tane odamız var. İlk odamız hemen sol tarafta. Tam kullanabileceğiniz yerden ölçüyorum bu arada. Burası toplamda 15 metrekarelik bir alan. Burayı dolap haline getireceğiz. Değil mi? Çok güzel olmaz mı? Sürgülü bir dolap, gömme dolap buradan itibaren. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yatak harika. Çok güzel olacak burası. Bu oda bence en iyi odalardan bir tanesi olacak. Tam karşısında yine genel kullanım bir banyo lavabomuz var. Çamaşır makinesi için yine bir tesisat alanı var. Klozet yapılacak. Artı duşakabin. Her şey buraya yerleştirilmiş olacak. Son odamız. Son odamız da burası. Burası da toplamda eksikler var dedik. Zeminler yapılacak, süpürgelikler yapılacak. Başka da bir şey kalmadı aslında. Burası da toplamda 26 metrekarelik bir oda arkadaşlar. Ne gezdik? 250 metrekare arsa içerisinde 4+1 dev gibi salon, mutfak, havuzlu, kendine ait park alanı bulunan, denize yürüme mesafesinde altyapı sorunu bulunmayan bir villa gezdik. Peki bu villaya sahip olacağınız rakam neydi? 4 milyon 800 bin TL. Buradan pazarlığımız var mı? Tabii ki güzel bir pazarlığımız var. Diğer yerlerle kıyaslama gibi bir duruma girdiğinizde buranın Altınkum Mahallesi olduğunu kesinlikle göz önünde bulundurun arkadaşlar. Burada alacağınız herhangi bir 1+1 dairenin dahi şu anki fiyatları ortalama 1 milyon 1,5 milyondan başlıyor. Ki ben size daha güzel bir villa fırsatı sunuyorum. Hemen az aşağımızda 5,5-6 milyonlar, biraz daha yukarımızda 7-8 milyonları görmüşken bence burası bu fiyata alınabilecek bir rakam. Kendinize çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin.